Sabah neden erken geldin? Yoksa bizimle kahvaltı mı yapacaksın?
Geldim. Çünkü babanın telefonuna dünden beri ulaşılamıyor ve bir arkadaşı olarak merak ettim.
Telefonumun başına bir şey geldi çünkü. Beni ormanda kaderimle baş başa bıraktığın için bazı sıkıntılar yaşadım.
Yapma ya, kötü bir şey mi oldu?
Oldu. Neler oldu neler.
Hadi ya.
Evet.
Biz anneme sürpriz kahvaltı yapmak için pastaneye gidiyoruz.
Öyle mi? Annen için demek.
Spor da yapacağız. Sabah yürüyüşü. Ama şimdi ısınalım.
Ama sadece ben yapmayayım değil mi balım? Serkan amcan da yapsın. Hamlamış daha geçen gün seni kucağına bile alamadı. Hadi hadi başla.
Serkan amca sen de yap. Kafamızı böyle çeviriyoruz ve sağa sola yatırıyoruz.
Önce çeviriyoruz.
Olmasını beklediğimiz gelişmeler oldu mu?
Bir takım hassas gelişmeler oldu tabii.
Bir takım gizemli cevaplar. Biraz daha şeffaf mı olsak?
Evet, ısınma bitti. Hadi gidelim.
Tüh bitmiş. Biz gidiyoruz. Geliyor musun?
Yok abi yok. Ben bu basket maçı geçen yaptığımız 2 ay götürür beni.
O zaman gelişmeleri merak etmiyorum diyorsun. Tamam hadi bakalım. Şirkette görüşürüz.
Geldim, geldim.
Hadi bekliyoruz seni.
Sen şimdi dün akşam Sunalara gittin. Sonra
Sonra tam içeri girecekken Tolga ile Suna'yı gördüm.
yine oradaydı.
Sadece orada olsa iyi oğlum. Suna'ya evlenme teklif etti çocuk.
Ne?
Ya.
Hayır dedi.
Hayır yani evet. Hayır dedi işte, reddetti yani.
Güzel.
Bence zaten aralarında gerçek bir ilişki yok. Sonra öğreneceğim bunu. Neyse sonra Tolga gitti, ben Suna'nın karşısına çıktım.
Gerçek hislerini söyledin.
Gibi. Yani hislerimi belli ettim diyelim. Oğlum ne var, kızın evinin önü sahneye seslendi. Tam söyleyecektim işte. Zaten Suna anladı beni.
Neyse güzel. Gelişme var. Sen bu kardeşinin hislerine güven. Suna sana çok iyi gelecek. Bu iş bu kadar.
Baba, bak bunu da aldım.
Çok iyi yapmışsın ama önce kahvaltı. Ha? Gel bakalım.
Günaydın.
Günaydın.
Nejat spordadır kesin. Ben gideyim Kayra'yı uyandırayım.
Ah, boşuna çıkma yukarı. Kayra çoktan uyandı. Baba kız birlikte spor yapmaya gittiler sabahta.
Ya gerçekten mi?
Anneciğim, uyanmışsın. Sen neler neler aldık.
Günaydın. Ama ben seni akşamdan sabah çok özlüyorum balarım. Ne yapacağız onu? Hı?
Günaydın.
Günaydın.
Sana da günaydın Aylin'cim.
Hoş geldin.
Pek bir hoş bulduk.
Hadi herkes kahvaltıya hadi.
Ben kalamam ya, şirkete gideceğim.
Oğlum saçmalama, gel 2 dakika atıştıralım sonra birlikte çıkarız.
Baba, unuttun mu? Bugün at çiftliğine gidecektik.
Aa, unutmuş mu babası?
Unutmuştum ama hemen hatırladım.
Hatta takvime de işaretlemiştim. Dur en iyisi ben sana göstereyim.
Tamam inandım ama biliyorum hatırladım.
Kız önce kahvaltını yapsaydın ya.
Sen bugün şirkete gelmiyorsun. Belli ki bugün berabersiniz. Ailecek tadını çıkarın.
Gecen nasıl geçti, rahat uyudun mu?
Güzel uyudum. Sen?
Deliksiz uyudum.
Ne güzel.
Kahvaltıyı ayakta mı yapacaksınız? Yoksa masaya geçmek ister misiniz?
Masaya tabii canım yani.
Kayra ile pastaneye gidip sana yiyecek bir şeyler aldık.
Zahmet etmişsiniz. Teşekkür ederim.
Sen dur, servisi ben yapacağım.
Ya.
Elmalı kurabiye de aldık, seversin.
Nejat.
Bak buraya koymuş bunu ya.
Dün gece...
Baba işte geldim. Bak, bugün işaretlemiştim.
Tamam hatırladım, ben günleri karıştırmışım. Kahvaltını yaptıktan sonra gideceğiz, anlaştık mı?
Tamam.
Hı.
O zaman şimdi sabah servisi yapalım. Hayri, telefonunu verir misin?
Ay bıktım senden. Ya senin yüzünden var ya şu yepyeni telefonum ne hale geldi. Al. Heh.
Teşekkürler. Çekelim bakalım. Evet, çekiyorum. Çektim. Ay. Evet, bitti. Hadi gidelim.
Yavaş gel, yavaş. Gideceğiz, daha üstünü başını değiştirmedim. Böyle mi gideceksin çiftliğe?
Yaşasın! Ata binmeye gidiyoruz.
At binmek o, at binmek.
At binmeye gidiyoruz.
Hadi bakalım fırla.
Yavaş yavaş. Aa, evin içinde koşma.
Gitmeden bir 2 dakika konuşalım mı? Okulla ilgili, Kayra'nın okuluyla ilgili bir şey diyordun.
Ha o şey. O şey, önemli şey. Özel konuşulması gereken.
Hı hı.
Evet onu hemen konuşmamız lazım.
Ah.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir şey yok. Önemli şimdi. Evet. Artık ne konuşacaksak konuşabiliriz.
Suna. Kayra okumayı söktü ya.
Evet.
Sınıftaki arkadaşları okumayı bilmiyor henüz. Bizimki sıkılabilir. O yüzden ne yapmamız lazım? Evde elimizden bir şey gelir mi öğretmenine sormamız gerekiyor. Sonuçta önemli bir konu.
Bu mu? Bu kadar mı? Bunu mu konuşacaktın benimle?
Evet, bunu söyleyecektim.
Dün akşam kapıma gelmenin sebebi bu mu sadece? Bunu konuşmak için mi geldin?
Suna başka neyi konuşacağız? Yeterince önemli değil mi?
Haklısın ya. Benim işim bu çünkü, değil mi? Sen benimle başka ne konuşabilirsin ki zaten? Ben inanamıyorum ya.
Tabii ki başka bir şey konuşacağız.
Konuşalım mı?
Anne, baba, hadi gidelim.
Başka zaman konuşalım o zaman.
Madem sonraya kaldı, o zaman doğru düzgün bir şey yapalım. Akşam birlikte yemek yiyelim mi?
Olur.
Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi gel o zaman.